Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar önce sağlık versin hepinize. Evinize mutluluk versin, huzur versin diyelim. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Bugün şöyle ikin akşam üzeri şöyle bir video çekeyim dedim. Dağları, taşları, kaç gündür yağmur yağıyor arkadaşlar yaylaya. Herhalde 15 gündür yağar mı bilmem yağmur. Öyle yağdı yağmur maşallah. Aman bazı yerlere tolu yağdı arkadaşlar. Tolu mahvetti her yeri. Kimsenin bir şeyini koymadı. Allah'tan geliyor tabii ki ama al nasip kısmet işte. Al, ne nasipte kısmette ne varsa o ve olur arkadaşlar. Ben de şöyle bir evimin kenarından çıktım. Böyle evimin az ilerisine geldim. Dedim bir video çekeyim. Şöyle dağları, taşları yemyeşil arkadaşlar bir görseniz. Şöyle insanın ruhu açılıyor gerçekten. <coughs> Size dedim buraları tanıtayım. Buraların baharını göstereyim. Hardallar çiçek açtı onu göstereyim. Papatyalar çiçek açtı onu göstereyim dedim. Size böyle yaylanın güzelliklerini şöyle bir az ve öz olaraktan tanıtayım dedim arkadaşlar. 2025'in bahar havasının güzel bir böyle ilk şeyi olsun. İlk videosu olsun arkadaşlar. Şöyle şurası ceviz bahçesi. Bu sene arkadaşlar bu dut vardı burada yol kenarında. Buzdan, dondan ağaç neredeyse kuruyormuş. Yeni yeni filizlenmeye başladı. Evet, şu karşı mahalle benim evimin karşısındaki mahalle. Şöyle. Evet arkadaşlar, ormanıyla, dağlarıyla, Toros dağlarıyla, çam ormanlarıyla, bağlarıyla, bahçeleriyle, köyleriyle gerçekten bu Mersin'in Aladağ köyü gerçekten muhteşem bir köy. Şurası Kayrakgeçlik köyü oluyor arkadaşlar, şu derenin içinde aşağıdaki. Şöyle göstereyim. Şurası Azı Dağı diyoruz arkadaşlar. Bura bizim Azı Dağı. Kocaman büyük bir dağ yani. Altından dere geçiyor. Yayladan gelen dereler, sular oradan geçiyor yani. Şöyle biraz hava bulanık, sisli gibi hava arkadaşlar. Şöyle. Şurası Haçgediği köyü arkadaşlar. Haçgediği köyü. Giden gelmezin dibinde.
Azadağ'ın karşısında bir köy. Şuralarda kendi köylerimizin evleri var şöyle. Yeni yeni yapılan yaylalık evleri. Muhteşem. Ya öyle bir güzel harika bir yer ki. Keşke buralarda olabilseniz de. Kurban olduğum Allah'ım. Şöyle bir görseniz buraları. İnsanın bir çay demleyip şöyle bir tepeye çıkıp inan ki buraları insan böyle göresi gelir, çay içesi gelir, yemek yiyesi gelir bu yeşilliklerin içinde. O kadar güzel bir yer. Evet şöyle papatyalar. Arkadaşlar dağların çiçekleri zengin buralarda. O kadar çok güzel ki. Her şey dolu. Yulaf var buralarda. Şurada var ya şey var. Sütlen. Şöyle ceviz ağaçları var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle giden gelmezi bir daha çekeyim. Çok görmüşsünüzdür ama olsun. İnsan görmeye, bu yeşilliği görmeye, ağaçların, çiçeklerin görmeye değer yani arkadaşlar. Vallahi böyle bir güzellikte yani her yer çiçek. O kadar çok güzel yani. Hele şu karşı arkadaşlar doğa, manzara gerçekten muhteşem. Gerçekten. Şöyle bir görseniz doğayı, manzarayı, Allah'ım böyle size tanıtmak istiyorum buraları. Bizim köyümüzün güzelliklerini. Böyle ormanların, ağaçların içinde bir yer. Her şeyle muhteşem. Keşke biraz büyütebilsem de. Evet büyüttüm arkadaşlar sizin için. Şöyle yakınlaştırdım. Bura harç gediği. Şöyle çiçekleri görüyor musunuz arkadaşlar? Hardal, papatya, yonca. Ya o kadar güzel ki anlatamam. Şöyle kangal tikeni. Kangal. Şöyle geçeyim. Burada sığır kuyruğu var arkadaşlar şöyle. Şurada bir tane lalemiz bitmiş. Böyle adut ağacının dibinde. Çok harika.
Arkadaşlar dağlar taşlar demeyin. Buralarda bir nane, yeşil nane var. Böyle buralarda bir yeşil nane bitmiş. Bakın buralarda. Şu otların içi nane dolu. O kadar güzel nane dolu. Naneleri yeşil toplayacağım, kurutacağım Allah izin verirse. Buralarda çok harika bir yer çünkü. Muhteşem güzellikte. Of, evet. Şöyle geçeyim. Şöyle mor mor çiçekler var arkadaşlar. Ya dağlarda ne olmaz ki? Dağlarda her şey olur arkadaşlar. Şurada zakkum ağacı var. Çiçek açacak Allah izin verirse, açtığı zaman size gösteririm. Ondan şöyle geçeyim. Şurada sumak var arkadaşlar. Sumak ağacı. Bilen var mı bilmiyorum. Bilmeyenler de gördüğü zaman öğrenebilirler. Sumak. Şöyle muhteşem. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Orada başka çiçekler görmüştüm ben. Onları da size göstereyim ama belki şeyden olabilir. Güneş olmadığı zaman yumuluyor arkadaşlar. Böyle dağlarda olan beyaz bir pembemsi bir sarmaşık var. Sizinle paylaşayım dedim onu da. Şöyle arkadaşlar işte buralarda beyaz beyaz çiçekler açmış bakın böyle. Taşların dibinde falan. Şöyle yol kenarlarında. Evet şöyle beyaz çiçekler. Buralarda yulaf var arkadaşlar. Kapariyi görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle burada kapari var. Taptazecik çıkmış, artık şimdiden sonra çiçek açacak herhalde. Arkadaşlar aslında sarmaşığı göstermek istiyordum size. Ama güneş olmayınca yumulmuşlar. Güneşli havada açıyor bu. Şöyle. Güneşli havada açıyor arkadaşlar böyle. Çok güzeldi. Geçen bir böyle gördüm. İlla ki burayı çekmem lazım demiştim. Ama çekemedim. Kısmet nasip. Evet arkadaşlar. Mersin'in Aladağ köyünden sizlere sevgiler saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, selametle kalın arkadaşlar. Bay bay.